Evet. Az önce kaydı bitirmemin yanlışlıkla kaydı bitirdiğim için ee, o videonun devamı bu. Ee, yüklemeyi bilmedi, bilmiyorum. O yüzden birleştiremeyeceğim. Ee, yani aslında birleşik her neyse yani bir önceki videonun bu devamı. Arkasından yükleyeceğim zaten, bir şey olmayacak. Siz bunu yani aslında ee, ama neyse ya. Anladınız siz ne demek istediğimi. Kaydı bitirdim. <clears throat> Bu kaydın devamıdır. Hedefimiz yirmi bir bin dokuz yüz kupa.
Yemin et.
Hadi bakalım. Uf. Nice man. Devam ediyoruz. Az bir şey kaldı. yirmi bir bin dokuz yüz kupa olmaya çok az kaldı. Hadi.
Kayıtta mısın?
Evet. Bana da söyle. Bana da söyle. Ben de bileyim.
Ya.
Üzüldün mü yarim yarim, çok mu sevdin yarim yarim, geç bunları yarim yarim. Arkadaşlar
Oy, oğlum sucuk sandım lan, ben sucuğu kafayı.
oğlum bir dakika, yarım ekmek nasıl yetmiş beş milyon? Kayra değiştirir misin şu karakteri?
Aga yarım ekmek yetmiş beş milyon değil ki otuz beş milyon.
Dalga geçmezsen sevinirim. Başka bir güzel bir karakter al.
Hayır lan o zaman on. Ha yarım ekmek beş milyon değil mi?
Dur bir dakika oğlum, kafamı karıştırma. Yarım ekmek altı milyon değil mi lan? Tamı on iki liraysa yarısı altı lira oluyor.
Ekmek on lira değil mi?
Ne?
Ekmek on lira, yarım ekmek beş lira.
Oğlum bir dakika, ekmek on lira değil mi lan?
E, evet.
Oğlum o zaman yarım ekmek beş, beş lira.
Evet.
Ama bazıları on iki liradan satıyor. O zaman yarım ekmek altı lira.
Lan yarım ekmek nasıl?
Ama yarım ekmekte bir lira fiyat oyun arada fiyat var. Ama tam ekmekte iki lira fiyat farkı var.
<laughs>
Nasıl oluyor? Neyse şu an ekmek fiyat ekmek fiyatı konusu açmayacağım çünkü Brawl Stars oynuyoruz.
Ben açacağım. Oğlum yarım ekmek nasıl altı milyon? Kafayı
<coughs> Oğlum o...
Ama efendim buradaki yarım ekmek.
<laughs> Ya oğlum bir dakika kafam karıştı. Ekmek... <laughs> Ekmek! Siz de kanalımıza abone olursanız eğer, beni elli abone yaparsanız siz de canlı yayında birlikte bu saçma saçma, saçma muhabbetleri dinleyebilirsiniz. Saçma değil ha yani.
Oğlum yarım
Komik ortama gelebilir. Aa!
kapıyı yazmışsınız.
Eğer elli, elli abone olursak canlı yayın açabiliriz.
Burada
Ve eğer canlı yayın açarsak sizlerle beraber canlı canlı Brawl Stars oynayabiliriz. Evet, yanlış duymadınız. Ya ben MediaMarkt e, MediaMarkt reklamımı yapıyorum. Allah'ım. Burada kanalımı tanıtmaya çalışıyorum. Videomu çekmeye çalışıyorum. Belli değil oğlum hiçbiri ya. Oy. Oğlum gel lan buraya.
Seviyorum. Oğlum bunu
Şöyle ağlama kalbini bağlama Ankara rüzgarına.
Ay Kadir'e dikkat var.
Çuku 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 çuku.
Yarım eşliğine takılıyorlar.
Lan oğlum yarım ekmek nasıl yetmiş beş milyon? Kapıya yazmışsınız otuz beş milyon. Ama efendim bunu ya istemişsiniz. Çaresizlik.
Hadi hadi. Ay yarım ekmek nasıl beş lira? Kapıya yazmışsınız. Tam ekmek on iki lira.
Oğlum bir dakika lan, kafamı karıştırmayın. Ben yarım ekmeğe altı milyon altı, altı lira yazıyorum. Niye? Çünkü biz de aman her neyse yani. Ekmekten oğlum benim daha dükkanım bile yok.
Bütün neyse. Bordo, mavi, kırmızı.
Of. Hayır, yirmi bir bin dokuz yüz kupa olmaya çok az minnacık bir şey kaldı. Hazır verin.
Benim de altı bin iki yüz. Benim de on dört bin iki yüz. On dört.
Arkadaşlar şu an arkadaşlarımla e, konuşmadayım. Siz duymuyor olabilirsiniz. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. <laughs> Yani biz ben o yüzden bazen böyle kikir kikir gülebiliyorum. Dikkatim dağılıyor. Ee, yani o yüzden.
Arkadaşlar burada gider kokuyor. Siz ne
Aa! Crow Crow abi gider misin? Dorime Itos patos chito.
Do, re, mi, fa, sol, la, si.
Fıtık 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 fıtık. Neyse. Fıtık fıtık fıtık. Çaresizlik.
Ta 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 ta.
Hayır.
Ne diyorsun oğlum?
Hayır.
A pata pata. A pata pata.
Floria gel.
A pata pata. A pata pata. A pata pata. A a a. Gidebilirsin. A pata
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Leon'un adı Crow olsaydı ve Crow'un adı Leon olsaydı ne olurdu?
Komik olur.
Bir şey değişmezdi. Çünkü siz o isimleri zaten öyle düşünecektiniz. Yani aslında doğru olan yanlış olan gibi düşünülecekti. Yani eğer öyle düşünülseydi.
Soda mavi gözü.
Teşekkür ederim. Luis Castro.
Uy do re mi fa sol la si re. Lan ne alaka şimdi?
Kayra'ya müzik dersini öğretiyoruz. Ablacığım gider misin?
Fa sol. Melodika çalmayı öğreniyorum part bir. Do re mi.
Ve yirmi bir bin dokuz yüz dört kupa olduk. dört kupa fazla oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.